Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugünkü videomuzda size mining hakkında konuşacağız. Ee, altcoin madenciliği, Ethereum madenciliği hakkında. Biliyorum yeni girmek isteyen çok arkadaş var. Herkes merak ediyor. Herkesin kafasında çılgınca sorular var. Bu iş nasıl yapılır? İşte kimse fişi prize taktık diye bize aylık dolar kazandırmaz gibi, yani <laughs> bu tarz sorular bizim de başlarda e, aklımızdan geçiyordu. Tabii şimdi <clears throat> herkesin çevresinde mining'den, Bitcoin'den, Ethereum'dan anlayan insanlar olmayabiliyor. Yani danışabileceği, fikir alabileceği, güvendiği insanlar olmayabiliyor. Yani bu çok normal. Ee, şu şekilde mesela size örneklerle anlatacağım. Ama benim burada anlatmak istediğim konu şu arkadaşlar. Şimdi ben TikTok'ta bir video çektim. Ethereum rigimi çektim. İşte Ethereum madenciliği hakkında biraz videolar çektim. Yani dikkat ettiğim konu şu. Ee, mesela videom yüz yetmiş bin izlendi. <clears throat> Kimi elli altı bin, kimi otuz bin falan. Yani o zaman da ben YouTube kanalımı oraya yazmak yerine Instagram adresimi yazmıştım. Yani Instagram, tabii benim videolarımı izleyenler de Instagram'ıma tıklamış. İşte merak ettiği adam aklında ne kadar soru varsa sormuş bana. Yani benim bunları okumam imkanı yok. A- Yani iki bine yaklaşmıştır herhalde mesajlar. İşte merhaba işte Onur, merhaba işte selamünaleyküm dostum, şöyle böyle işte şu nasıl yapabilirim, ne alabilirim, na- nasıl olur bu iş, en mantıklı nasıl oluyor? Yani herkes bir sürü soru sormuş. <clears throat> Ben de onlara istinaden yani bir video çekmek istedim. Size yardımcı olmak istiyorum arkadaşlar. Yani size gerçekten yardımcı olmak istiyorum ama ben tutup da hepinize tek tek yani özel danışmanlık veremem. Çünkü bu hemen böyle ayaküstü sen şunu yap, sen şöyle yap, böyle bir konu değil. Ya kimi adamın yüz bin lirası var, kimi adamın beş yüz bin lirası, kimi adamın yirmi bin lirası. Şimdi hepsinin sistem farklı oluyor, tamam mı? Yani kimi adamın e, yeri müsait değil, kimi adamın yeri müsait. Kimi adam Antalya'da yaşıyor, kimi adam Bursa'da, kimi adam Kars'ta yaşıyor. Yani hava sıcaklığı, osu busu, ekstra soğutma ilavesi, yani ne gerekirse tüm ince detaylarına kadar. Çünkü biz bir tane ince detayı vermesek, mesela ben bir tane arkadaşa örnek vereyim. Şöyle dedim. İşte dedim kendine, o bana söyledi işte şu kadar bütçem var, şu kartları alabilirim. Tamam dedim, ben o zaman bu anakartı al. İşte en ucuz e, bu işlemciyi al. E o arkadaş da gitmiş, ben ona işte altı tane ekran kartlı anakart önermişim. Ama marka söylemedim. Fiyatı en uygun olanı. Bak çünkü ben ona özel danışmanlık yapmıyorum yani. Ben o adam bana sordu, yardımcı olmak istedim. Söyledim hemen tak.
Klasik şeyler, S S D falan filan. Arkadaş gitmiş işlemciyi Intel almış. E, anakarta A M D almış. Yani bu olmaz zaten de. Yani bu adam bunu bilmeyebilir. Tabii o da haklı ama yani ben ona detaylı işte şu marka şu şey demedim. Yani çok ekstra ufacık, yani normalde herkesin bilmediği ufacık bilgiler var. E, ama şimdi çok o detaya giriyor arkadaşlar. Mesela arkadaşım bir tanesine de dedik işte bir tane sekiz gigabayt RAM senin işini görür, işte ucuz olanından seç. Arkadaş işte seçmiş, yani ucuz dedik, sekiz yüz liralık bir RAM seçmiş. Aynı markası dört yüz kırk lira yani. Ben ona dedim ki niye bunu alıyorsun son dakika işte gördüğüm zaman. Ya bir sürü örnek bunun gibi. Kimi anakartını yaktı, işlemciyi yanlış taktı. Kimi yani arkadaşlar bu iş tamam detay istiyor. Basit ama detay istiyor. Yani bilmeyen, şimdi şöyle söyleyeyim, bir arabanızın far ampulü bozuk. Yani bilmeyen adam artık o ampulü oradan farın camını kırıp da mı çıkartır? Nasıl çıkartır? Her şey olabilir. Yani bilmiyor bu adam. Bir ustalık gerektiriyor yani, inceden bir şey bilmek gerektiriyor. Tabii ben şimdi size üstün körü anlatıyorum. Bunun birçok detayı var. Şimdi ben bunları neden arka-, anlatıyorum arkadaşlar? Şimdi özellikle son böyle iki üç gündür yani beni her tü-, bana her türlü ulaşıp adam benim Facebook'tan ya beni nereden buldu, numaramı bul, adam beni arıyor ya. <laughs> Arıyor beni ya, benim şu kadar param var kardeşim, ben bu işi yapacağım ama işte bilmem nerede ben askerim, işte benim param var işte ama benim güvenilir yeğenlerim var, onlarla il-, iletişime geç, ben parayı vereyim, gerekli parçaları alın, sana da hakkını verelim falan gibisinden sorular var. Şimdi bu adam bana, bana, bana niye ulaşıyor? Bu adam gidiyor internetten mining rig kurmak için, bu tabi danışmanlığı profesyonel verdiğini söyleyen işte şirketler, işte parçalarını kendini sattığını biz kendimiz yaparız diyen şirketlere ulaşıyor. Adamlara dedikleri kelimeyi size söyleyeyim bak. En insaflısı yüzde beş alırım diyor. Sen şimdi yüz bin liraya dört beş ekran kartlı sistem kurduruyorsun. Adam yüzde beş neden? beş milyarı ben daha zaten alırım diyor adam. Ha bir de diyor senin ayağına gelirsem kilometreye göre de değişik bir tane alırım diyor. E tamam, adamın hakkı da ama sen adamın karına, adamın sermayesine yüzde olarak ortak olamazsın. Senin bir yevmiye ücretin olabilir. Tamam eyvallah kardeşim al ama yani bu hep yüzdeyle bu sistemler böyle. İşte bir milyonsa yüzde üç, işte yüz binse yüzde beş, yirmi binse yüzde yedi. Yani biz, biz de bunları duyduk. Biz de bu yollardan geçtiğimiz için biliyoruz. Şimdi ben, <clears throat> ben burada size pardon Arkadaşlar hepinize yardımcı olmak istiyorum. Yani bu tarz arkadaşlar varsa benim yani işine, e, karakterine, yani işçiliğine falan çok güvendiğim bir tane arkadaşım, kardeşim var. Kendisi öğrenci, üniversite öğrencisi. Bu adam bilgisayar kurdu. İçinden geçer yani her konuda. Şimdi bu mining'te de yani siz diyebilirsiniz ya çocuk gibisinden ama bu işler öyle olmuyor arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Her türlü sizin işinizi görecek. Şimdi nasıl görecek? Teknoloji ilerledi. Tele-, bilgisayarınıza bir program indiriyorsunuz. Uzaktan bağlan-, bağlanmayla saniyeler içerisinde sizin bilgisayarınızda işlemler gerçekleştiriyor. Tabii bu virüs açısından demiyorum size. Ortak paylaşım bir programı var mesela, bilenler bilir. Neyse. Şimdi siz istediğiniz zaman tıklıyorsunuz. İstediğiniz kişi yani ulaşabiliyor. Şimdi şuna gelelim. Arkadaşlar siz parça mı alacaksınız? Siz ne kadarlık yatırım yapacaksınız? Arkadaşa ulaşıyorsunuz. Ben Telegram adresini yazacağım açıklamalar kısmına. Telegram'dan ulaşın. Merhaba, tanışın. Benim böyle böyle bir fikrim var. Böyle böyle merakım var. Böyle böyle yapacağım. Ama bu da şey gibi olmasın arkadaşlar. Yani herkes merak ediyor tamam da adam bir heves merak ediyor. Ha bir soralım bakalım nasıl. Ya siz bunu hafiften işi araştırdıysanız, biliyorsanız, niyetine girdiyseniz, hiç de çevrenizde size yardım edecek insan yoksa o zaman ulaşın bu kardeşime. Deyin böyle böyle, ben böyle böyle bir şey düşünüyorum. Arkadaşlar bak, ekran kartı kimi sitede, biz şimdi nereden alınacağını her şeyi tabi bildiğimiz için detaylı. Adam yani mesela üç bin yetmiş Ti fiyatına üç bin altmış Ti alıyor. Neden alıyor? Biz de bilmiyoruz yani. <laughs> Herhalde tam araştırma bulamıyor mu? Ne yapıyor bilmiyoruz. Şimdi o sizin paranıza göre alacağınız M H hakkıyla, yani siz alırken örnek veriyorum yüzde on, yüzde on beş fazla para verip alacaksınız ya. O çocuk size S S D'sinden, RAM'inden, P, P yani güç kaynağından her türlü tüm ne gerekiyorsa sağlayacak, tek tek linkleri atacak. En ucuz bu abi al, en ucuz bu kardeşim al, en ucuz burada bu al. Sen buna bakıyordun, en ucuz, en uygun burada bak. İşte kredi kartına bu kadar taksit. İşte bu siteden şu şekilde alabilirsin. Cuma günü indirim var bilmem ne sitesinde. Hepsini size gerekli şekilde yönlendirecek. Tabii siz şimdi tamam kardeşim ben aldım da ben hayatımda hiç bilgisayar toplamadım. Ben neyi nereye takacağım? Şimdi re-, diyorum ya, anakart yakan insanlar var. Yani tamam ba-, takması basit, internetten izle yap da kardeşim, ufacık bir hata oldun mu? Ya olmaz, kimse gerizekalı değil ama bir anlık dalgınlık oluyor arkadaşlar. Neyse, ben bunu neden söylüyorum? Bunu yapamayanlar için de kamerayı açıyorsun arkadaşım, telefonun kamerasını.
Adam sana şunu şuraya tak, bunu buraya tak, şunu şöyle yap, bunu böyle yap abi, bunu böyle yap. Tak tak tak. Kurulumda bitti mi kardeşim? Ee, geldik şimdi para basmaya. Sistemi kuracağız. Overclock ayarları kartınıza göre tek tek overclock ayarları. Sisteminiz ya Windows'ta mı, iOS'ta mı? Nerede kazacaksın? Cüzdan adresi girmesi, ya işte güncellemeler olduğu zaman güncellemek. Şimdi bu arkadaş bunların hepsini yapacak. Şimdi söylüyorum arkadaşlar, bu hepsi komple danışmanlık adı altında üç yüz T L ücreti var. Bu çocuk üç yüz T L harçlığı, harçlık fiyatına bu işi komple baştan sona yapıyor. Ama şöyle yapıyor. Kardeşim ben danışmanlık almak istiyorum. Anlaş. Yarısını veriyorsun, yüz elli T L'yi gönderiyorsun. Artık herhalde coin olarak mı gönderir, I B A N'dan mı bilmiyorum. Ben size sadece Telegram adresini yazacağım. Size yardımcı olmak için. Kardeşim üç yüz T L'ye okey. Anlaştın mı? İşlerini hallettireceğim. Danışmanlığını alacaksın. Arayacaksın, telefonla konuşacaksın. Tek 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 nasıl yapalım? Telegram'dan, WhatsApp'tan mesajlaşacaksın. Anlaştın mı? İşlerini çözdün mü kardeşim? İş çözünce de bitmiyor. Bak bitmiyor. En, en şey konuya geliyoruz. Bunu normalde danışmanlık şirketleri bilerek söylemiyorlar. Sizi o zaman kopartmak için. Sen ufacık bir sorunla karşılaştın. İnternetin gitti, bilgisayarın kapandı, açıldı. Veya bak şöyle bir olay var mesela Windows'ta kazım yapanların Windows korumaya alıyor kendini. Sen mining'e başladıktan bir on beş yirmi gün sonra bir şeyler oluyor kapatıp açtığında. Sen bir daha giremiyorsun. Çok basit bir şey, bir yerlere girip tıklaması gerekiyor. O adam sana onu bilerek söylemiyor. Sen onu ara ki senden bin lira daha kopartsın diye. Çünkü öyle bir çaresiz durumda kalıyorsun ki ya para basıyorduk birden sistem durdu. Nasıl yapacağız? Mecbur o adamı arayacağız. Arkadaşlar bizde böyle ara, arama başına para da yok. altı aylıkta danışmanlık, takıldığınız noktada bir sıkıntı olduğunda arıyorsun kardeşim. Tak uzaktan bağlanıyor. beş dakikada işin çözülüyor. Bu şekilde paket alana da beş yüz T L komple hepsi. Sıfırdan. Ama ben işte ama diyebilirsin benim parçalarım tam kardeşim, ben kurulumu yapamadım. O zaman tek bir işlemi olan arkadaşlar yüz elli T L arkadaşlar. yüz elli T L veriyorsun tık tık tık. Hangi işleminse, parçaları birleştirme mi? İşte kurulum yapma mı? Cüzdan belirleme mi? Neyse senin yapamadığın şeyleri veya bir şeye bir sıkıntın mı var? Hemen yani hiç böyle kara kara düşünmene gerek yok. Bizde de oldu. Yani biz anlıyoruz sizi. O yüzden dediğim gibi yani inşallah yardımcı olabilirim. Çünkü makul fiyatlar. Yani bu çocuk da öğrenci. O, o da yani işini yapacak.
Hakkını alacak. Siz de işinizi gördüreceksiniz. Olabiliyor. Kimi arkadaşlar yani bir, bir köy, bir ilç, ilin, bir köyün yani ücra bir köşesinde çevresinde anlayanı yok. Yani teknik servis bile çağırsa bir vida sıkmaya adamdan zaten beş yüz lira alacaklar yani. Şimdi biliyorsunuz artık bir telefon işte şurama bakar mısın, şu vidamı sıkar mısın, musluğu takar mısın? beş yüz lira kimse ayağına gelmiyor yani. Benzin kaç para olmuş zaten biliyorsunuz. Bedavaya bir şey kalmadı ülkemizde. Ama bu makul fiyata bu öğrenci kardeşimizin de işi görülsün diye sırf ben onu çok sevdiğim için, işçiliğine de güvendiğim için bu videoyu çektim. Bu videoyu çekiyorum. Ulaş kardeşim ona, senin bir işini halledemesin. Senin paran al, yanma, seni dolandırma, kandırma bir şey yok. Senin yüz liran yüz elli liran mı gitti? Sen bana söyle, ben parasını ver. Öyle bir şey ama yok. Ben o kadar güveniyorum yani. Onun için yani herkese yardımcı olmak için hem bu arkadaşlara diyeceğim ki videoyu izleyin kardeşim, ona göre oradaki Telegram grubuna girin. Onun için çekiyorum. Çünkü çok bir sürü yani herkes meraklı, anlıyorum, ilgili ama yani herkesin ciddiyeti, herkese biz yardım etmemiz de imkanı yok. Çünkü adama bir şey söylüyorsun, arkasından yedi tane şey söylüyor, soruyor. Bir şey daha söylüyorsun, beş tane daha soruyor. Yani tamam onu da söyle, tamam yapalım da bitmeyecek ki. Söylemeyle, anlatmayla olmuyor çünkü icraata geçemiyoruz. Neyse, umarım beni anlamışsınızdır. Burada hiçbir art niyet yok. Benim cebime girecek kuruş yok. Ben sırf o kardeşimizi sevdiğim için, güvendiğim için bu videoyu çektim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. TikTok'ta da çekeceğim aynısını. Yani merak edenlere de yardımcı olmuş olalım. Umarım beni anlamışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın dostlar.